E, oylama konularından biri de e, vergi indirimi konusu. Sizden rica etsem bunu kısaca anlatabilir misiniz? Burada e, ne hedefleniyor? Kimlerin vergisinde indirim yapılması hedefleniyor? Buna özellikle sol partiler e, ılımlı bakmıyorlar. Neden bakmıyorlar? Bize bu konuda bilgi verebilir misiniz? Bu imkandan faydalanarak.
Memnuniyetle. Şimdi önce bir e, vergi e, sistemine bakmak lazım İsviçre'de.
Hı hı.
Ben çok detaylarına falan e, girmiyorum. Fakat siz e, vergi beyannamesi doldurduğunuz zaman o vergi beyannamesinde e, bir taraftan oturduğunuz belediyeye vergi ödüyorsunuz.
Hı hı.
Bir taraftan kantona ver, e, vergi ödüyorsunuz.
Hı hı.
Bir taraftan da federal hükümete e, vergi ödüyorsunuz.
Bunda. Hı hı.
Yani hangisinin ne fonksiyonu falan var onlara girmeyelim. E, o e, meblağlarda özellikle federal hükümete ödenen e, meblağı federal hükümet daha önceki yapılan eleştirilerden dolayı e, çocukların ev dışı bakımı için ödenen paranın e, vergiden düşürülmesi zaten var.
Hı hı.
Fakat o meblağın biraz yükseltilmesini e, şey yaptılar, önerdiler.
Hı hı. Hı hı.
Bunun da e, bütçe maliyeti on milyondu.
Hı hı.
Federal hükümetin önerdiği e, ve herkes bundan hemfikirdi.
Hı hı.
Yani e, para kazanıyorsunuz, çocuk için kreşe ödüyorsunuz.
Hı hı.
Onun için e, o parayı vergiden düşürmek gerekiyor diyordu.
Hı hı.
Ve e, bunun dediğim gibi e, şeye de e, federal hükümetin bütçesine çok büyük bir şey yoktu, yükü yoktu.
Hı hı.
Yüz, şey, on milyonluk bir yükü vardı. Görüşmeler esnasında orta partilerden birisi yeni bir öneri getirdi ve o öneriyle e, çocuklar için bir de genel bir e, vergi indirimi var.
Hı hı. Hı hı.
altı bin beş yüz liradır. Yani her çocuk için altı bin beş yüz lira federal hükümete ödediğiniz, ödediğiniz e, vergi için gösterdiğiniz meblağdan düşüyorsunuz o meblağ, o meblağı.
Hı hı. Düşmek mümkün. Hı hı.
Onu yükseltmek için bir öneri verdi ve o öneri kabul edildi.
Hı hı. Hı hı.
Bunun da bütçeye yükü üç yüz milyon civarında.
Evet. Hı hı.
Fakat orada şöyle bir durum var. Yani herkes yararlanabiliyor bu vergi indiriminden.
Hı hı.
Ancak E, az gelirli kesimin büyük bir çoğunluğu, belki de hepsi ona, o sınıfa hiç girmiyor.
Hı hı.
Onun için daha çok durumu iyi olan, ekonomik durumu iyi olan ve geliri yüksek olan kesimler bundan yararlanabiliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Yani eşitsizlikleri daha çok e, derinleştirecek bir hı hı.
E, derinleştiriyor. Şimdi bir de üç yüz milyon lira şeyde, e, bütçede bir eksiklik olduğu zaman o yine e, yoksul kesime yansıyacak.
Hı hı. Yine yoksul. Evet, yani başka şekilde kompense etmek zorundalar tabii ki onu.
E, tabii o parayı bir yerlerden bulmaları lazım.
Nereden? Hı hı.
İşte e, toplu taşımacılıktan, işte ne bileyim e, diğer hizmetlerden falan kısılacak.
Sosyal hizmetlerden
Bunda da yine en e, çok e, bu zorlukla karşılaşacak kesim de şeydir. E, dar gelirli kesimdir.
yoksul kesimler yine. Hı hı.
Onun için karşı olmak gerekiyor. Yani sosyal bir şey değil, yaklaşış biçimi değil. Yani.
Hı hı. Bir de eşitsizlikleri e, yani fırsat eşitliğini e, bayağı zedeleyecek.
Daha da katma, katmerleştiriyor, evet.
E, fırsat adaleti mi deniliyor bir de?
Fırsat eşitliği veyahut adaletli, e, sosyal adalet deniliyor.
Dağılım. Hı hı.
<clears throat>
Onları bayağı zedeleyecek e, yaklaşımlar. O yüzden e, bu noktada da hayır demenizi bu noktada da hayır demenizi öneriyoruz. E, kullanabiliyorsanız kendiniz hayır deyin. Kullanamıyorsanız e, arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza hayır demelerini önerin.